Ada nerede?
Gemi nerede?
Vallahi <laughs> bilmiyorum kanka.
Senin ben amına koyayım bu.
Hiçbir şey gözükmüyor ki ya. Bu tarafa doğru galiba ya. İçimdeki hisler öyle diyor.
Benim burada eşyalar var şu an.
Tamam geliyorum, gelmeye çalışıyorum bakalım. Ben zor yere gitmeye çıktım.
Bari ben şu etrafımdaki odunu mudunu yaprağı falan lootlayayım ya. Daha da malzeme var.
Bu adada mısın sen de?
Gemiler nereye doğru? Aha gördüm gemiyi. Tamam tamam, dümdüz gemi bu.
Ben de gördüm. Asara doğru geliyorum işte. Ne uzakmış ya.
Yelkenler nereye bakıyorsa tam tersine çevirecek. Mantık o.
Neyi tam tersine çevireceğim?
Yelkenleri tam tersine çevireceğim.
Seni bulmak için.
Aynen.
<laughs> Aa gördüm seni, gel git. <clears throat> Aman koyayım.
Ya amına gemi.
Ha o tarafa doğru yürü, bir de koysun gene.
İçeridekini yiyor piç.
Bakalım. Şu envanterdeki bolt mod şunları ben biraz koyayım ya. Envanter aşırı dolu. Çok rahatsızlık verici. Çivinin yeri burası değil. Çivinin yeri burası. Ha, tamam. 3 tane boltumuz var yine güzel. Çivata.
3 tane boltumuz mu var amına koyayım? 14 tane o bolt var bu.
Bolt. Sen scrap'a bakıyorsun büyük ihtimalle. Ben bolt diyorum. Bolt civata.
Ha, scrap mı?
Burada değil. Evet.
Tamam tamam.
Ondan bayağı var. O yönden sıkıntımız yok. 40 tane odunumuz var sandıkta. Çok iyi.
Dur bir lan bir şey deneyeceğim amına koyayım bekle.
Ne deneyeceğim? Dedim ocaklar nerede? Bakalım köpek balığı tam zamanında seni yakaladım ha. Bu ne lan? Neyse şunları pişirelim bari.
Wet brickleri nasıl pişireceğiz abi?
Neyleri?
Wet bricklere direkt abi böyle koyma çıkıyor. Bunlar ne yapacağız? Götümüze mi sokacağız biz şimdi?
Onlarla ev mev mi yapacağım? Bu ilk şeyim lan acaba?
Ben bir tane daha kürek şey craft edeyim valla. 6 plastik 2 ip. Hepsi var. İyi lan, malzeme kıtlığı çekiyorduk dün. Şu andaki durumumuza bak. Odunları yenileyim altındaki. Az önce iki tane şey gördüm ben fıçı. Onlar nerede? Ha ilerideymiş. Buradan oraya gitmez ki. Ha gitmiyor. Anayın sikeyim. Ya bak. Kürek çekerken düşüyor ya, çok sinir bozucu bir şey ya.
3, 6, 9 tane plastik. 9 tane de odun.
Bakayım şöyle yakınlarda büyük ada var mı? Yoksa dümdüz buradan devam. Yelkenler tam o tarafa doğru, çok iyi.
İyi bak, şu şeyleri her zaman tamir et ha.
Tamam tamam.
Tamir etmedim mi kırılıyor amına koyayım. Ondan sonra köpek balığı saldırdıkça daha hızlı kırılıyor.
Yenisini yaparız ya.
Ya oğlum bir tane odun harcamak varken 3 tane plastik 3 tane odun harcıyorsun amına koyayım.
<laughs> Doğru. O yönde sıkıntı ama malzememiz bol. Gerçi malzeme bol dedi, israf etmeye gerek yok.
Yarrağımı bol amına koyayım malzeme.
Hangi yere eksik lan?
Ben 5 dakika desem şu plastiklerin hepsi bir tane odunla da bir tane amına koyayım.
Biliyorum biliyorum. Ama kat çıkarsan.
Ne kat amına koyayım? Bir kat daha şöyle dışına atacağım normalde de atmıyorum.
Valla malzeme varsa at istersen ya. Vallahi şuradan dimdik gidiyorum abi böyle. Küçük adanın arkasında kesin büyük ada vardır diye. Yemekler pişti mi? Pişmiş. Aa pişmemiş ama amına koyayım turplar nerede? Bak yine yemeğim yok. Allah'ım. Yolla bakayım kanka.
Ne?
Pişmiş mi onu? Üf. Bol köpek balığı eti. Turp pişmiş turp. Aa buraya koydum.
Yok oğlum bende patates var.
Ya amına koyayım Twitch'te yayın açık olmasa inanacağım.
Aha oğlum.
Yedin onları değil mi lan?
Yo.
Ha yo.
Niye? Ha patatesleri yiyorum.
Tamam abi.
Yalan yok şimdi. Patatesleri löpür löpür gömüyorum ben.
O patatesler fazla açlık doyurmuyor. O turplar full turp eksek nasıl olur? Turplar daha güzel doyuruyor çünkü.
Ne biliyorsun amına koyayım.
Ay, bir pişmiş turp denesene bakayım ben. Turpun bir tanesini pişir ve verdiği tokluğa bak. Baya güzel. Yani iki tane patatese bedel.
Aman koyayım.
Burada ada var mı bakayım.
Oğlum patates daha fazla veriyor.
Aha ada var ileride. O nasıl lan?
Harbi harbi patates daha fazla veriyor.
Turp daha. Neyse ikisini de yaparız. İleride büyük ada var. Büyük dedim ortanca ada ya. Çok büyük değil.
Siktir edip o turpu murpu patates. Paso patates.
Bir tane pişmiş turp, bir tane pişmiş patates yiyeceğim bakalım. Bir de ben gözlemleyeyim.
Patates çok fazla veriyor turpa göre. Turpun bir tık fazla.
Ay amına koyayım yine düştüm be. Ama ananın amını ısır bak. Piç daha yaşım düştü amcık. Tövbe tövbe. Oh odunları yerleştir.
Siktir lan.
Oh. Ne siktirler lan sabahtan beri yemekleri koyuyorum koyuyorum gömüyorum amına koyayım. Açlıktan öleceğim ben burada. Bakalım bir tane şunu yiyelim. Bir tane de patates pişirelim bakalım.
Ha. Se.
Patates niye bu kadar geç pişiyor ya?
Siyah.
<laughs> Nesi yiyelim?
Siktir lan. Sıraya. Lan. Devirdekini al.
Alacağım zaten alacağım.
Devirdekini al. Devirdekini. Dev köpek balığını tut.
Mızrağım kırıldı mızrağım.
Ya yalanını sikeyim senin ben ya.
Parçalaya koy. <laughs> Yalan diyorum sende ne mızrak var git sen vur.
Yemekleri bekle amına kodum hayvan domuz kafalısı seni.
Yapacak bir şey yok kanka. Açlığım çizginin altına düşecek birazdan çünkü.
Senin ben amına koyayım bu.
Nereye gidiyoruz biz ya? Bir ada gördüm. Ha adaya doğru tamam güzel.
3, 6, 9, 12, 15.
Bir tane daha kürek. Bir plastik iki tane ip. Amına kodum plastik kalmamış bak. Ha, çıldıracağım. Kürek yapamıyorum.
E oğlum malzememiz bol harcayabilirsin dedim, ben de harcadım.
O kadar çoktu ki. Ne yaptın onlarla?
Aha şuraya bir kat attım.
Evet. Aa güzel güzel. <laughs> Kürek yapamıyorum o adaya ilerleyemiyoruz.
İki tane kaç tane lazım?
Vallahi bakayım bir tane lazım.
İki tane var işte sandıkta.
Tamam, alayım onları da. Şu balığı bir tutayım da.
Ya deli olanlar ya. İki tane birden yatıyorlar bir de.
Bonlar yumurtlar kesin yumurtlar ha. Yumurtayla ne? Yumurtayı direkt yeme ama kanka sakın. Önce research table'a koy.
Yemeyeceğiz zaten merak etme.
Yeni şeyler açılır.
Şu an bunları izliyorum ben. İki tane martı var.
İzle izle.
İkisi de yuvada yatıyor şu an.
Bir tane paddle yapayım.
Oğlum martılar da güzel yapmışlar lan. Yani böyle düşük megabaytlı oyuna göre martılar da güzel.
Güzel oldu, o da iyi. Heh, tamam, bir tane pedal.
Hadi siz beklen gari.
<clears throat> Neredeydi o ada? Şu ileride.
Vallahi yatıyorlar İbo da. İki tane.
O da güzel güzel, onlar korkmasın da yumurtlar onlar kesin. Köpek balığı eti lazım kanka, atsana bir tane.
Sakin sakin. Kaç tane var sende?
Yedim yedim, sıfır şu an. Patates var da hiçbir işe yaramıyor.
Al.
Buna koy, alamıyorum şey, al onları tekrardan at. Dur, çıkıyordu az önce tuşu. Amına kodum bu oyun. Niye bu hitbox'ı küçük bu kadar ya? İlla CTRL basıp dibine gireceğim ama. Heh, anca. Amına kodum oyunu. Oo, köpek balığı eti. Harbiden patates daha fazla veriyormuş.
Yat yat. Çingene sene. Çingene 43. Biri kalkmış da diğeri daha yatıyor.
Yine bir 43. Yatsın yazık. Kudurka yatar o.
Tüyleri elleme İbo.
Harbi şu bitkilere ekiyorsun da niye su dökmüyorsun amına koyayım tarlaya?
Tüylerle büyük ihtimal kuluçkaya yatıyorlar. Niye su dökmüyorsun İbo?
Sabah akşam ben bakıyorum amına koyayım onlara, balık tutayım. Balık mı tutacağım, tarlaya mı bakacağım?
Yemek sen ne kardeş?
Yemek ben neyse tarlaya <laughs> sen bak madem. İkisini idare edemiyorum ben. <clears throat> Dur bakayım, ada neredeydi? Ya nereye gidiyorsun? Amına siktim gemisi bak.
Water diyor İbo bu.
Fresh water işte, temiz su istiyor. <clears throat> Sende de kürek varsa şuraya çeken ben direkt. Ada var ileride.
Üçüncü bir gemi lazım bize.
Gemi mi?
Ay üçüncü yelken.
Yok be. Gelişmiş yelken ihtiyacımız var. Onları nereden araştıracağız bilmiyorum. Bakacağız, bulacağız artık bir çaresini.
Oğlum sadece tüy bırakıp gidiyorlar ya. 3 tüy olmuş birinde. Birinde bir tane iki tane tüy olmuş.
Olsun, sen bir onları beklesin yukarıda.
Bekliyor zaten amına kodum, o akıl benden çıktı yarrak kafa.
<laughs>
Göt deliğinde şenlik ateşi yakarım gibi. Ha siktir.
Yok aa, çok çok ateş olur. Bak, tuzlu su içtim yanlışlıkla.
Abi bize şu Dry brick lazım. Dry brick'i nasıl yapacağız onu bilmiyorum.
İnternette bakıversene 2 dakika.
Ha siktir. Ha siktir.
Ne oldu?
Olmuş vallahi lan, tahminim doğru tuttu amına koyayım.
Nasıl tahmin?
Abi. Yeah kardeş.
Ne tahmini?
Fırın yapabiliyoruz.
Fırının altına mı koydun?
Kanka bize kum lazım bak.
Yapabiliyor musun? Sen nasıl açtın onu?
Amına kodumun çocuğu.
Benim sistemde.
Kanka işe yaptım.
Tamam.
Hani yapıyorsun ya, tab tuşundan şey yapıyorsun ya, şu amına kodumun tuğla görünümlü şeyini yapıyorsun ya.
Evet. Hı hı.
Bunu şu tepeye koydum, güneşin alnına kurumuş amına koyayım.
Ha siktir. O mantıklı lan. Vallahi mantıklı bu arada.
Bize kum lazım. Kumlarla killer nerede amına?
Kimimiz var ama kanka dry brick lazım. 6 tane kuru tuğla. Yapalım ondan. Nerede yapıyoruz onu?
İbo sand var. İki tane sandle iki tane kalay istiyor.
Wet brick. Kil ve kum.
Bir tane sand var.
Kanka o zaman ne yapıyoruz söyleyeyim mi? Şu ilerideki adaya yaklaşıyoruz dibine kadar.
İbo ilk önce şu amına kodumun çocuğunu öldürmemiz lazım.
Ondan sonra adanın dibini lootluyoruz. Bir şey mi? O köpek balığını hallederiz. O ilk kolay iş o.
Bekle, şurada vardı ip ya. Burada değil, şurada.
İlerideki adaya doğru gidiyorum valla. Onun diplerine full lootluyor.
Hayır hayır, buradaki adayı alam galiba. Alam alam, buradaki adayı alam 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 alam.
Yok kanka oradakiler kaya kaya.
Etrafında oluyor kanka, bak harbi harbi oluyor.
Killer
Beni dinle. Uzaklaşma, şunu al.
oluyor da lootladık.
Ben almadım onun etrafındaki hiçbir kili almadım amına koyayım.
Neredesin? Kil deneyelim, hatta köpek balığı saldıracak da. Gemi uzaklaşırsa köpek dur yelkenleri bize doğru çeviren de bari dur bekle.
İbo ben köpek balığını ataklıyorum kanka.
Gemi uzaklaşmasın.
İyi malzeme var. Bana mızrağını atsana kanka, mızrakları fites seninkini kullanayım.
Bakayım mızrak yapsana sen ya. Sabah akşam okuyorsun.
İki tane var zaten. Birinin canı yarım.
Allah Allah yap.
Odun yok. Amına kodum, odun yok odun.
Odun. He, az sandıktan 40 tane var.
Köpek balığı gel.
Ha yokmuş lan. <laughs>
Yok diyorum işte. Amına koydum. Yok dedikçe daha da inadına şey yapıyor. İbo aşağı in var bak. Aşağıda bak. Aha bak burada falan var. Clay mılay.
Köpek balığını sikem.
Köpek balığını ben hallediyorum. Orospu çocuğunu da ben fightlıyorum. İbo sana girdi bu.
Ya amına kodum bana niye saldırıyor ya?
<laughs>
Piç gel buraya şunu öldüren. Ananı sikim bunlar ne lan?
Bunlar demir.
Deniz anası bunlar.
Deniz analarına vurulmuyor, onları denedim.
Şey bir tane ağ gibi bir şey vardı bu.
İbo sana da alacak bu köpek balığı. Köpek balığından uzak dur.
Hatta tab tuşunda şey var bak. Neydi lan bir tane böyle balık ağı gibi sweep net yazıyor. Acaba ondan mı yakalanıyor ki bunlar?
İbo köpek balığı sana geliyor.
Yok yok o gelmez o. Bir tane sen de aldım. Aa kill de var ileride.
Amına kodum.
Teşekkür ederim baba. Bu bakır mı? Vallahi bakır. Ne? Metal ore. Pişmemiş metal.
Gel lan gel amına kodum köpek balığı. Kaçıp kaçıp durma piç.
Ne oldu lan? Amına koydumun çocuğu seni. 3 tane daha yedi. Göt vereni öldüreceğiz bu gidişle. Öyle artık amına koydumun çocuğu. Aha öldü. İbo rahat rahat tutla.
Tamam yapıyor mu bu adanın altında bir şeyler vardı, inemiyorum aşağıya. Oksijen yetmiyor. Kesin bir şeyler var adanın altında.
Vardır da.
Bu işte bütün dalaştırdım falan.
Bak adanın etrafında şu kum görünümlü şeyler var. Aha bak bir tane buldum ben.
Bunlar full bakır şey çıkıyor bunlardan. Kil mil çıkmıyor. Bir tane kil bir tane kum çıktı.
Aha kil ben buldum. Sand buldum.
Ben bir tane kil bir tane kum çıktı bana da geri kalan full bakır.
Sandlar büyük. Büyük kanka. Sandlar büyük. Böyle büyük yuvarlak altın rengi. Yani deniz kumu rengi yani.
Tamam tamam. Şey çıkmıyor bana ya. Kil. Neyse bunu alan da kili buluruz zaten.
Önemli olan kil değil şu anda. Sand.
Tamam.
Deniz kumu herhalde. Aha bak burada var. Ya taş görünümü daha büyük kanka böyle.
Tamam onu çözdüm çözdüm.
Ben demir şeyleri de buldum burada bir sürü.
Gemilerden uzaklaşmak. Ben de buldum. 5 tane bakır buldum, 2 tane demir. O bakırları pişiren bakalım ne işe yarıyormuş. Ve bir tane daha kil. Çok iyi. Elimde demir çapa var ya, çok hızlı kazabiliyorum. Daha sabahtan beri kırılmadı lan. <laughs>
Valla ben iyi sand kasıyorum şu anda.
Kaç tane? 5 tane sand olmuş. Yani 5 tane kum. Kil kaç tane? Aa 4 kil 5 kum.
5 kum da bende var.
Bence yeter malzeme. Yetmez ya. Az daha bulabildiğimiz alan.
Aga adaya iyice lootlayalım da öyle gideriz. Acelemiz yok.
Olur olur. Karşımızda zaten şey. Diğer ada.
Ben denizin üstündeki malzemeleri de lootluyorum ya.
Ama ben de denk gelirse alırım ama deniz altındayım.
Nefes almaya hiç çıkmıyor mu bu amına koyayım?
Çıkıyorum çıkıyorum. <laughs> Çıkmaz olur muyum ya? Aha bu kil mi? Kil. İki tane yan yana. Bakır. Bu neymiş? Bu da bakır.
Hadi gel gidelim. Ben onları yapayım bu. Bana atarsın sen onları. Ben yaparım. Yukarı korun ben onları. Onlar kuruyor kor.
Yeşil yosun da topluyorum ben. Nerede bu? Aha. Abi yosun da topla.
Şu anda seni bekletiyorum.
Yosun da lazım. Yeşil yeşil yosunlar.
Ya. Geldim al kanka.
At.
HP 2 bak. Önde şey neydi lan? Önemli madenleri şu çekmeceye koyuyorum yine.
Koy koy.
Kanka 6 tane kill de burada var lan.
Evet biliyorum oğlum, ben kastım, sal be.
Orada yer varmış. Bak testi bile yalnız.
Vallahi bok gibi yaptım amına sikerim, hepsini bastım.
Bas bas.
Killeri işte buraya koyuyorum ben. Şu yukarı ben şunları dizeyim de.
Şöyle suları yenileyen ben de.
Tamam, bunlar burada kuruyor koysun. Alırız bunları tekrardan. Şimdi yelkenler dönecek. Tam arkamızda mı bu?
Yelkenli. Evet. Tam arkanız değil. Aynen doğru tamam. O yelkenlerin baktığı yer. Ha, bu ağaç da büyümüş.
Şimdi fırın için ne gerekli? Ona göre malzeme tutam da.
Malzeme var var yeter o. Bunun için çok çok malzeme var hem de.
6 tane o olacak. 4 scrap, 6 tane çivi.
Çivi bende var atayım sana yapma bak. Malzeme harcama.
Kaç tane çivi var?
Bakayım dur. Ya ben bardağı nereye attım yine ananı sikeceğim ha.
Senin kafanı sikeyim.
8, 9 tane 9 tane var kanka.
At. 6 tane.
Direkt tam altında.
Öteki tuğlalar nerede?
Okudum bardağı nereye attım ben ya?
Öteki tuğlalar nerede ki?
Bardak mı baka gidiyor? <clears throat> Vallahi bilmiyorum. Çok hızlı aldığım için bardak baka mı giriyor? Ne yapıyor ya? 3 tane plastik var mı kanka?
Orada değil. Bir tane var burada.
Şu çivileri şuraya değil çivi.
Oğlum benim yaptığım tuğla nereye gitti?
Neyse ya.
İbo sende olması lazım. Ha ben yaptıydım onu, şey yaptık sahi. Research yaptık, doğru doğru.
Kil yaptım kil.
Deraya brick. Yani kurumuş kum mu ne bu? Gel yatam.
Ama yanlış yere mi gidiyoruz? O ada neredeydi ya?
Lan yat gel ya, amına sikerim gel.
O büyük adaydı o yalnız o lazım.
Tamam İbo ya, gel yat.
Geliyorum geliyorum. Şuraya bir merdiven bulursam.
Lan direkt masanın üstüne çık çık be.
Götünü ısırırım seni. <laughs> Bebeğim. <laughs>
Şükür uyuduk amına.
Ve açız.
Yo benim full. Yiyip de yapmışım ben. <laughs> Bir tane daha plastik lazım. Allah rızası için bardağım yok. Susuzluktan öleceğim ya. Aha. Vallahi varmış. Şu susuzluğu bir ben bir fullleyeyim. Oh.
Daha bunlar olmadığına göre.
Şu bu ağaç fidanlarını ben bir koyayım şuraya.
İyi malzeme yakalıyor la bunlar.
Allah onlar işimize yarayacak ya bakalım. 12 tane patates var, onları pişireyim ben.
Kaç günde kuruyor ki bunlar amına koyayım ya.
Vallahi bilmiyorum, bakacağız ona. Kanka bu taraf tarih dünyanın sonu, bu taraf yer değil. Çok ters yöne gidiyoruz şu an. Hiçbir şey yok çünkü.
Üçüncü yelkeni yapalım bu.
Bence yelkenler ekstra yaptıkça işe yaramıyor mu ki ya? Bir tane yelkenle eşit mi ki acaba? Bence 3 yelkenle aynı görevi görüyor bir tane de. Bilmiyorum ama.
Yine tohumu çıkmadı.
Bakayım bende kürek var. Ben şöyle yapsam ya. Aha ada ileride.
Geldiğimizde daha.
Yok yok hayır, şu şey sol taraftakini diyorum ya.
Sağ bu.
Sol sol. Solda da ada var. Bir tane ağrıyı çevirdim.
Hani bu sol.
Şöyle hafif mouse'u ve yana doğru baktır şu tarafa doğru. Ekranın soluna bak. Bak hafif beliriyor orada. Göremiyorsan <laughs> yaklaşayımdır. Görüyor musun?
Yo.
<laughs> Şimdi görüyor musun? Şimdi görmen lazım.
Senin ben amına.
Şimdi kesin görüyordur. Şu odunları alayım ben de. O patatesleri de pişirmeye verdik mis.
Gel bakayım. Ha. Ne gemi sabitlendi lan? Gemi niye hareket etmiyor şu an? Bug'a mı girdi amına koyayım? Aha. Altına odun yerleştir. Bir de şöyle bakırları alan bakalım dur.
Demir al, demir demir.
Bir